Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece üç yüz elli metre mesafedeyiz. Bugün sizlere dört artı bir açık mutfak güzel bir ev sunumu için geldim. Tabi aynı zamanda özel yüzme havuzlu, özel otoparklıdır. Evimizde eşya var. Eşyasız olarak düşünün değerli arkadaşlar. Ki evimizin özellikleri nedir? Güvenlik kamera sistemleri, alarm sistemi, A'dan Z'ye, A'dan Z'ye bir evde yapılması gereken ne varsa hepsi mevcuttur değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda havuzun başındayız. Havuzumuz da çok ideal, çok genişlikte, denge deposu ve motor dairesi. Burada da güzel bir şemsiye kurulmuş gördüğünüz gibi. Makara sistemiyle yapılmış. Yani bu şemsiye de işin içerisinde. Tabii karşı tarafta sitenin tamamını kamera sistemlerinden korunuyor gördüğünüz gibi. Yani üç cephesinde gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Burada bir tentenimiz var değerli arkadaşlar. Pergüle yapmamış, kumaştan bir tentenimiz var. O da kollu bir şekilde istenilirse burayı da e, açıp kapatabilirsiniz. Yani gölgelik yapabilirsiniz. Tabii aynı zamanda gördüğünüz üzere burada da güzel bir barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Komşuyla aramızda duvar örülmüş. Duvarın üzerine de kumlama sistemiyle, camlarla, alüminyum korkuluklarla yapılmış. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Devam edeceğiz. Havuzumuzu gördük. E, veranda alanımızı gördük. Burada da çok güzel bir bahçe alanımız var. Stabilize taşlar döşenmiş, dekor verilmiş gördüğünüz gibi. Araç da hemen otoparkın içinde. Tabi arka tarafta da balkonumuz mevcut değerli dostlar. Arka tarafta da güzel bir balkon alanımız mevcut. Tabi kamera sistemleri de görüyorsunuz balkonun içerisinde. Şimdi devam edeceğiz. Çelik kapıdan içeri gireceğiz değerli arkadaşlar. Çelik kapımızdan içeri geldiğimizde tabi posta kutumuz vesaire hepsi mevcut. Evimiz eşyalı. Eşya biraz yoğun olduğu için hakkınızı helal edin. Yapacak bir şey yok. Eşyasız bir şekilde veriyoruz değerli arkadaşlar. Çelik kapımızı kapattığımızda hemen burada merdiven altında el yüz yıkama yeri, tuvalet alanı mevcut. Çift açılımlı vasıtas penceremiz de mevcut. İngiliz'den satılık değerli arkadaşlar. İngiliz bir vatandaştan satılık bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi son derece güzel, geniş, ferah bir salona sahibiz. L şeklinde koltuk atılmış. Televizyon ünitesi buraya konulmuş. Tabi ışık ve aydınlatma için e, her iki tarafta da sabit camlar konulmuş. Demirbaş olarak klimamız kalacak. Burada da sürgülü kapı verilmiş. Havuz alanına, veranda alanına çıkış için. Tabi mutfak çok önemli değerli arkadaşlar. Mutfağa baktığımız zaman akrilik malzemelerle yapılmış beyaz akrilik malzeme. Set üstü ocak, davlumbaz yeri, çelik evye, granit tezgah hakikaten çok güzel. Tabi burada da bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga. Arka tarafta balkonu göstermiştim sizlere. Buradan da çıkış verilmiş balkona çıkış için. Tabi yoğun bir eşya kalabalığı var. dört oda, bir salon, açık mutfak olmak üzere değerli arkadaşlar. Şimdi salonumuzu tanıttıktan sonra yukarı çıkacağız. Yukarı çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Beyaz alüminyum korkuluklarımız mevcut değerli arkadaşlar. Spot lambalarımız mevcut. Tabi merdiven kovanını aydınlatmak için de sabit camlar konulmuş değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda çok güzel, mükemmel bir sahanlık alanımız var değerli arkadaşlar. Sahanlığı görür müsünüz?
kırk beşe kırk beş porselen seramik bej renginde döşemesi yapılmış. Hemen koridoru sağında aydınlatmak için burada bir balkon alanımız var. Sürgülü kapı verilmiş. Stor perdeler mevcut değerli arkadaşlar. İlk yatak odamıza geçiyoruz. İlk yatak odamıza geldiğimizde çift kişilik yatağımız mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen karşı tarafta gardırobumuz var. Burada da şifonyer yerimiz ve arka tarafta da çok güzel bir balkon alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Yola cepheyiz, havuza cepheyiz. Gerçekten mükemmel bir evden bahsediyoruz. İngiliz'den satılık bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde değerli arkadaşlar. Yaklaşık dört yaşında bir ev değerli dostlarım. dört yaşında bir ev. Şimdi genel banyoya girelim. Genel banyoya geldiğimizde son derece şık, güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen burada gördüğünüz gibi kumlama sisteminden temper cam yapılmış. Vitrifiye malzemesi son derece modern bir şekilde yapılmış. Hilton dolabı, üzerindeki işte etajer yerlerimiz, led aynamız, klozet alanı, çamaşır makinesi, boiler. Yani İngiliz'de, e, İngilizler boiler diyor ya, termosifon değerli arkadaşlar. seksen litrelik bir termosifonumuz mevcut. Sıcak suyunuzu burada karşılıyorsunuz. Çamaşır makinesi yeri de buraya dizayn edilmiş. Birinci oda ve genel banyoyu tanıttıktan sonra ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi odaya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Hem ışık anlamında, hem genişlik anlamında, hem ortadaki avize, gardırop, e, aynı zamanda eşya dediğim gibi yoğunluk var. Çift kişilik yatağımız mevcut değerli arkadaşlar. E, babiyen şeklinde düşünülmüş. Sağında ve solunda komodinler var. Hemen karşı tarafta da şifonyer yerimiz mevcut. Burada da iki tane e, ışık aydınlatma için pencere konulmuş. Ortadaki avize de gayet şık bir şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu şekilde. Sevgili dostlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece üç yüz elli metre mesafedeyiz. Videonun içerisinde de söyledim. Ee, İngiliz'den satılık evden bahsediyoruz. Aydın Didim Altınkum'da. Tamamen mustakil girişli, mustakil otoparklı, mustakil yüzme havuzlu değerli dostlar. Şimdi müştemilat kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere son derece geniş bir sahanlığa sahibiz. Aynı şekilde burada da Fransız balkonu tarzında ışık aydınlatma açısından, koridorda aydınlatma açısından çok güzel olmuş. Merdiven kovanda da avizeyi gördüğünüz gibi gayet güzel. İkinci genel banyoya geldiğimizde gene kumlama sisteminden temper camla döşenilmiş değerli dostlar. Klozet alanı, Hilton dolabı, aynamız mevcut. Banyoların seramikleri de gayet kaliteli bir şekilde tasarlanmış. Şimdi <clears throat> hemen burada üçüncü yatak odasına geçiyorum. Genç odası değerli arkadaşlar. Çatı arasını çok güzel bir şekilde değerlendirmişler. Klimamız mevcut. Tabii ışık aydınlatma için burada inşaat gözü, e, dilinde öküz gözü derler veya kuş yuvası derler. Koltukları oraya koymuş. Şifonyer yeri burada. Televizyon sistemi, çift kişilik e, iki tane baza, gardırop mevcut. Üçüncü odamız çatı arasını bu şekilde değerlendirmiş. Şimdi dördüncü odaya geçiyoruz değerli dostlarım.
Dördüncü odaya geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece güzel, geniş, ferah bir e, yatak odası. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Burada bir kanepemiz mevcut. Tabi buradan da terasımız mevcut. Değerli arkadaşlar, full deniz manzaralı. Full deniz manzaralı. Denize sadece ve sadece üç yüz elli metre mesafedeyiz. Teras kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere gene kırk beşe kırk beş porselen seramik döşenilmiş. Tabi çatı arasında da bir kiler alanımız düşünülmüş değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi açabilirsem. Evet. Burada da işte ekstradan malzemeniz vesaireniz ne varsa burada depolayabiliyorsunuz. Tabi havalandırma açısından da buraya menfez konulmuş. Yani depo sürekli kapalı kaldığında e, hava alsın açısından güzel yapmış. Tamamen mustakil e, tadında özel yüzme havuzlu, özel otoparklı Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde. Sinan kardeşimden ricam hemen burada denizi de alabiliyorsa denizi de net bir şekilde görüyor değerli arkadaşlar. İngiliz vatandaştan satılık, yani ihtiyaç üzeri satılık. Malumunuz biliyorsunuz yabancı uyruklu vatandaşlar biraz fiyatını uygun tutuyor. Bu bölgede fiyatları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Çünkü gerek ben gerek benim gibi tanıtım yapan arkadaşlardan fiyatla ilgili bilgi sahibisiniz. Değerli arkadaşlar, tamamen yetkili yerimiz burası. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece üç yüz metre mesafedeyiz. Peki bu evde neler kalabilir diye sorarsanız eşyasız demiştim videonun başında da. Güneş enerjimiz duruyor demirbaş olarak değerli arkadaşlar. Yani güneş enerjisi hazır şu anda kullanılabilir. Termosifonumuz duruyor. Klimalar duruyor. Aynı zamanda ankestre duruyor. Değerli arkadaşlar, ee, dediğim gibi dört oda, bir salon, açık mutfak olmak üzere özel otoparklı, özel yüzme havuzu. İşin en güzel yanı da denize üç yüz metre deniz manzaralı mükemmel bir sitenin içerisinde bugün sizlere güzel bir villa sunumu yaptık. Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.